Sumo, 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 sumo.
Lan Rıfkı ne yapıyorsun ya?
Aa!
Abi ne vuruyorsun ya?
Oğlum ne bağırıyorsun sumo sumo diye?
Çünkü ben sumo oldum abi.
Ne? Sen sumo mu oldun?
He, bak bana resmen sumocuyum. Altımda bir tane don var, başka hiçbir şeyim yok.
Lan sumocu olmak mı manyak?
Altına don takmış bir tane, ben sumocu oldum diyor. Oğlum sumocular şişko olur lan, ayı olur böyle.
Hele tipine bak, kemik gibisin lan.
Ya niye öyle diyorsun ki abi? <laughs> Ben gerçek bir sumocu değil miyim?
Tamam Rıfkı oğlum, sakin ol, ben sana yardımcı olacağım. Seni gerçek bir sumocu yapacağım. Çünkü ben de eskiden bir sumocuydum.
Ne? Sumocu muydun?
Evet Rıfkı, ama bunu kimseye söylemedim. Bana şişko ayı demesinler diye. Sumoculuğu bıraktım. Hayallerimden vazgeçtim Rıfkı. Ama sen vazgeçme.
Ben vazgeçmeyeceğim abi. Dünyadaki en iyi sumocu olacağım.
Aferin oğlum, işte bu. O zaman bak şimdi yapacağımız ilk şey birazcık kilo almak. Evet, o yüzden gidip birazcık yemek yiyelim. Bak şimdi.
Abi ne yemeğin ya? Bırak şimdi yemeği. Ben sumo yapmak istiyorum.
Sumo yapmak mı istiyorsun?
Yani sumoculuk, güreşmek istiyorum.
Oğlum bak hazır değilsin.
Bana ne yapmak istiyorum? Ben sumocuyum.
İyi lan iyi, tamam o zaman bakalım burada kim varmış rakiplerimiz sumo olarak. Burada oha bak bir tane ayı sumocu var. Oo, bu onu ittirip düşürebildi lan. Şuna bak Rıfkı, bu nasıl?
Aha, bence bu tam dişime göre.
Evet bence de.
Hadi gel lan yiyorsa.
Geliyorum lan, ağzını burnunu kıracağım.
Hadi bakın şimdi başlıyoruz. Hadi Rıfkı, hazır mısın?
Hazırım abi.
Al bakalım.
Aa!
Hayallerimden vazgeçtim Rıfkı. Ama sen vazgeçme.
Ben vazgeçmeyeceğim abi. Dünyadaki en iyi sumocu olacağım.
Rıfkı.
Anam her tarafım ağrıyor.
İyi misin lan?
Hiç iyi değilim abi. Ne oldu öyle ya? Şimşek gibi calladı bir an.
Vallahi Rıfkı çok hızlıydı, ben de göremedim ya.
Bir daha yapmayalım abi. Ben sumoculuğu bırakıyorum ya. Ben sumocuyum.
Oğlum dur, sakin ol, hayallerinden vazgeçme, sen sumocu olacağım diyordun.
Ama beni dövdüler.
Oğlum bir şey olmaz, tamam dişimize göre rakip olalım. O birazcık fazla ayı bak, fazla şişko. Mesela bak burada aha sumo öğretmeni varmış, görüyor musun bak.
Ana kravatlı falan, ben bunu döverim lan.
Hadi o zaman deneyelim bakalım Rıfkı.
İşim bitti öğretmen. Sen şimdi görürsün. Kravatlı falan, ben bunu döverim lan.
Hadi Rıfkı.
Aa!
Rıfkı.
Hayır.
Abi herkes beni dövüyor ya. Bu ne ya? Bıktım ya.
Tamam tamam dur. İlla ki vardır dişimize göre bir rakip ya. Bakalım şöyle, tamam öğretmen bizi dövdü. Sumo ayısı bizi dövdü. Bu ne lan? Aha bebek var burada da, bebek sumo.
Bu biraz tombul bebek abi.
Doğru diyorsun evet. Şuna bakalım. Aha bulduk rakibimizi.
Oha iskelet tam bana göre.
Evet Rıfkı, ikiniz de aynı sikletsiniz, yani aynı kategoridesiniz.
Evet ben bunu döverim abi.
Hadi gel lan yiyorsa.
Geliyorum lan.
Hadi bakalım Rıfkı, hazır mısın?
Hazırım abi.
İşim bitti.
İttiriyorum.
Hadi Rıfkı, yeniyorsun lan, yeniyorsun lan, ittir. Dışarı fırlat onu.
Fırlatıyorum. Al bakalım.
Nereye fırlattın lan Rıfkı? Çok güçlüsün ha.
Tabii canım. Beni kimse yenemez. Hadi birazcık yemek yiyelim.
Geldik bakalım şuraya. Oo bak burada pirinç varmış. Sumolar pirinç yer.
Evet doğru. Nyam nyam.
Gittikçe bak ağırlığımız da artıyor. 8 oldu, 9 oldu, 10 kilo olduk lan.
Oley be, artık 10 kiloyum.
Fenasın ha Rıfkı. Artık bak rüzgar esse uçmazsın.
Oley be. Biraz da bacak çalışalım, kaslı olayım abi.
Doğru diyorsun Rıfkı, evet birazcık kas lazım sana bence de.
Hiya. Hiya.
Hiya, işte bu bacak kaslarım büyüyor.
Of of şuna bak, bacaklarının kası tam 10 oldu şu an. Resmen 10.
Fena kaslıyım abi.
Güzel güzel, bak bu yandaki ne yapıyor lan? Kırmızı kırmızı bak, dev sumo olmuş bu.
Vallahi ayı gibi duruyor.
Şimdi Rıfkı sıra birazcık kollara geldi yani bacakları çalıştı, sıra kolda bak şöyle şuraya doğru bak duvara ittir böyle, aynı sumocuyu ittiriyormuşsun gibi.
Yapıyorum abi. Hiya, hiya. Bak kol kaslarım gelişiyor.
Vallahi 10 oldu ha, fena, çok iyi, tamam. Şimdi Rıfkı bak ağırlığın 11, kolların 12, bacakların 13.
Artık herkese yenebilirim.
Oğlum sakin ol.
Yenerim abi. Şimdi işleri bitti.
Gel lan buraya dev sumo, işin bitti.
Ne diyorsun lan?
Sen şimdi görürsün.
Rıfkı oğlum dur. Aha girdi, ne yapıyorsun Rıfkı ya?
Göreceksin lan.
Rıfkı iyi misin?
Anam vallahi yok, iyi değilim abi. Bir daha savaşmayalım onunla ya.
Tamam sakin ol, başaracağız. Bol bol yemek yemeliyiz. Ağırlığımızı arttıralım. 11 kilosun hala ya. Bak ben böyle yemek yiyelim bak, bir bir ağırlığımız artıyor. Eğer bir ağırlığımızı 30 yapabilirsek masanın diğer tarafına oturabiliriz ve orada daha çok gelişeceğiz.
Niye abi?
Çünkü oradaki yemekler daha güzel.
Ha güzelmiş o zaman.
Bak şimdi 29 oldu, 30 oldu. Aha hemen kalkıyoruz bak, masanın bu tarafına oturuyoruz. 30 gerekiyor, hop oturduk bak artık 10-10 geliyor.
Oha süper lan. Arkamızdaki masaya bak. Orada balık bile var.
Vallahi Rıfkı oraya gidersek çok gelişirsin ha. Ama onun için en az 1200 kilo olman lazımmış.
Ne 1200 kilo mu?
Evet bunu yapmak biraz uzun sürecek gibi duruyor.
Nyam. Nyam. 5 saat sonra.
Hadi Rıfkı, hadi oğlum bir lokma daha.
Abi yeter, doydum lan.
Çok az kaldı. Aha bak 1200 kilo oldun Rıfkı.
Nasılım abi?
Oha lan Rıfkı fena duruyor ha. Böyle bir göbeğin göğsün falan bir büyümüş.
Aynı sumocu gibi mi abi?
Evet oğlum aynı sumocu gibi. Şimdi bak artık buradaki masaya oturabilir ve artık buradan somon balığı yiyebilirsin bak böyle. Nyam nyam, artık her seferinde 20 geliyor ağırlık.
Oha her lokmada 20 kilo.
Tabi oğlum bak ağırlığın manyak artıyor ya.
Oley be oley. Ama yeter bu kadar abi. Vallahi bıktım ya. Yoruldum lan. Doydum yani.
Bence de Rıfkı doymuş olman lazım. 1400 kilo oldun lan.
Sumo yapmaya hazırım. Gel lan buraya ezik sumo bebeği. Sen göreceksin. Ne diyorsun lan? Gel kapışalım.
Hadi bakayım. Acaba şu an Rıfkı bebeği yenecek mi? Savaş başlıyor. Oha. Hadi bakayım. Hadi oğlum saldır.
İttiriyorum.
Oo, bebeğin ağzını burnunu kırdı.
Fenayım. Sıra bu ezik iskelette.
Ne diyorsun lan? Gel bakalım. Ben de kendimi geliştirdim. Artık daha çok kemiğim var. Gel lan güreşe. Hadi bakayım. Lan ne oluyor? Sağın ortasında dev gibi adam var. İttir Rıfkı. Hop. Oo, iki ittir işte, ağzını burnunu kırdın.
Ağırlığım işe yarıyor.
Vallahi yarıyor Rıfkı. Şimdi sıra kimde bak, bu öğretmende. Gel lan buraya öğretmen. Şimdi işim bitti.
Sen şimdi görürsün.
Hadi Rıfkı ittir oğlum, ittir. Lan.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Abi. Vallahi kırıldı bacağım.
Rıfkı iyi misin lan? Çok kötü değildi ama.
Evet abi evet, çok kötü değildi. Ağırlığım işe yarıyor.
Bu ne lan, burada hediye gelmiş 4 tane, alalım bakalım. %5 kupa veriyormuş, güzel. %10 kol, vay aldık. İksir varmış, bir de %10 kazanç, güzel tamam. Bize şu an daha çok yiyecek lazım Rıfkı ya.
Bence de abi.
Hemen biraz daha yemek yesem buradan. Nyam nyam.
Abi dur ya. Bunun başka bir yolu olmalı.
Kilo almadın mı?
Evet abi çok zor bana yemek yemek. Keşke bana güç verecek petler olsaydı.
Petler mi? Aha olabilir lan Rıfkı.
Gerçekten mi abi? Oley be, artık en büyük sumocu ben olacağım.
Tabi oğlum dur bakayım şimdi, gel sen buraya. Bak burada tam yumurta var.
Oha buradan pet çıkarabiliriz.
Tabi oğlum bak burada farklı farklı petler var. Bakalım hangisini çıkarabileceğiz. Hemen şimdi geliyor ilk petimiz. Hadi güzel bir şey gelsin lan ne olur. Hop altın balık gelmiş. Evet yani buradaki mavi pet çok iyi değil. En azından insan şu moru çıkarabilirsek eğer güzel olacak. Hadi bakayım. Shiba gelmiş. Aha köpek lan. En eziği ya, en kötüsü. Daha iyisi lazım bize. Daha iyisi. Hadi bakayım ne gelecek. Hadi güzel pet. Altın balık geldi gene ya. Of. Bu ne ekstralesi ya? Gelmiyor güzel bir tane pet. Şimdi ne geliyor? Gene Shiba. Hadi ya. Bir tane ekstralesi şu an mor yani. En azından şu morlu pet gelsin, bitti yani şu an. Çok iyi olacak bizim için. Bize kilo almamıza yardımcı olur. Aha kedi geldi.
Bu ne ya, hepsi bok gibi.
Vallahi Rıfkı gelmiyor bir türlü ya. Hadi şu morlu gelsin artık. Hop ne geliyor? Lan gene kedi ya. Gene kedi ya. Bakalım gelecek mi? Hadi geldi. Altın balık. Gene altın balık. Şu ekstralesi kırmızı olan gelse var ya mükemmel olur şu an ya. Ama işte çok ufak şans. Hadi bakayım gene köpek geldi. Geliyor mu? Gene köpek. Ne geliyor? Oha. Vallahi geldi lan şu özel mor pet.
Başardık başardık.
Vallahi başardık Rıfkı. Hemen gelin bakalım en iyi takın diyorum. Aha taktık. 1,5 çalışma diyor. Yani yediğimiz bütün yiyecekler, yaptığımız bütün kas çalışmaları şu an 1,5 kat daha hızlı gelişecek.
Oley be, biliyordum biliyordum. Aferin lan pet.
Hadi bakayım Rıfkı, otur buraya şimdi yemek ye.
Yam yam leziz leziz.
Artık 30 geliyor 20 yerden. Mükemmel oldu ha bu. Şimdi hemen Rıfkı'nın ağırlığını birazcık arttırıp geliyorum eksualesi.
100 saat sonra. Yam yam yeter.
Yeter.
Tam eksualesi 185 ton oldu Rıfkı.
Evet 185 ton oldum artık, yemek istemiyorum, yeter lan.
Rıfkı bu ne lan, tipe bak. Göbeği egzersiz dev gibi oldu. Kolları bacakları incecik. Bu bacakları nasıl taşıyor bu gövdeyi?
Çok ağır hissediyorum abi ama herkesi dövebilirim.
Emin misin lan Rıfkı, bak dayak yeme gene.
Döverim abi, 185 tonum artık.
Doğru gerçi, bayağı ayı oldu bu. Hadi gel bakayım. Önce zaman iskeletle başlıyoruz. Gel lan yiyorsa. Geldik lan mal iskelet. Hadi bakalım şimdi bir kere ittireceğiz.
Al lan.
Lan tekte ittiremedik. Yine ucunda kaldı iki ittiriş. Ulan tamam şimdi sıra bebekte. Hemen bebeği ittirelim bakalım görsün.
İşim bitti ezik bebek. Sen görürsün lan. Aa!
Bebeği de yok ettik. Vallahi şu an çok fena yazan sıra öğretmende eksualesi. Bakalım öğretmeni yenecek miyiz?
Gel bakalım ezik öğrenci. Demek öyle ha.
Oo, öğretmen uzaya uçtu eksualesi, gördünüz mü? Sıra bunda.
Abi bu dev gibi ya.
Oğlum bir şey olmaz bak, bacakları ince onun. Yeneriz.
Emin misin abi?
Evet oğlum gel hadi. Eksualesi şu an bu bayağı zor olacak. Dev gibi sumo ya.
Sen şimdi görürsün.
Sen göreceksin lan.
Hadi Rıfkı oğlum. Oo, yok ettik eksualesi. Geriye bir tek bu kaldı. Dev sumo.
Gel lan hadi. Demek sonunda kilo aldın ha. Ezik şey.
Bana ezik diyor. Sen şimdi göreceksin lan.
Hadi Rıfkı gösterelim şuna. Başlasın güreş. Of eksualesi şu an büyük an.
İşin bitti.
Hiya.
Oo, yendik eksualesi. Büyüğü yendik.
Bir daha bir daha.
Bak bir daha diyor ya. Oğlum gel lan hadi. Artiste bak ya. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış eksualesi.
Ben doyarım kardeş.
Oo, gene yok ettik. Hani doyardın?
Bir daha bir daha ne olur.
Bak işte doymuyor demiştim. Hep güreşmek istiyor.
Ezik ezik onu yok ediyorum.
Vallahi Exodus yok ediyoruz ya. Hadi gel lan bir daha. Exodus şu an şu halimizde bak. Kocaman göbeğimiz var. İncecik bacaklarımız, kollarımız var ama ittiriyoruz devasa sumoyu. Hadi. Hadi Rıfkı. Hop.
Al bakalım ezik bu ezik, vallahi çok ezik.
Rıfkı amma güçlendi lan.
Ne olur son kez.
Abi yeter ya. Bıktım bu eziği yenmekten.
Oğlum tamam hadi bir kere daha inelim şunu ya. Çok istiyor Exodus, ne yapayım, dayanamıyorum yani. Hadi gel lan ezik sumo.
Şimdi göreceksin. Hı? Aa!
Böyle titriyor Exodus, böyle böyle titriyor bak yenince.
Resmen abi herkesi yendik.
Vallahi Rıfkı herkesi yendik ha. Evet Exodus'i başardık. Buradaki en büyük sumoyu da yendik. Kral sumoyu ve artık Rıfkı en büyük sumo.
Evet evet en büyük sumo benim.
Tam 185 ton ağırlığında mükemmel bir sumocu oldu. Ben XO Ailesi gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları Edebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay sumo gücü.